TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda YouTube Chapters konusuna değiniyoruz. YouTube'a yeni eklenen bir özellikle artık chapters'lar, yani parçalara ayırdığımız video bölümlerini bu durum barında da, yani ilerleme barında da artık gösterebiliyoruz. Ve bu şekilde buradan da videomuzun ilgili bölümlerine atlanabilmesini sağlayabiliyoruz. Bu özellik daha önceden sadece açıklama bölümünde bulunuyordu ve açıklama bölümündeki bu zamanlara, yani ilgili bölümlerin zaman linkine tıklayarak yapılabiliyordu. Artık bu işlem buradaki bar üzerinden de yapılabiliyor, görülebiliyor. Gördüğünüz gibi parçalara ayrılmış şekilde bu ilerleme barında da videomuzun parçalarını görebiliyoruz ve bu şekilde ilgili bölüme hızlı bir şekilde atlanabilmesini sağlayabiliyoruz. Bu gerçekten çok iyi bir özellik, önemli bir özellik. Çünkü uzun videolarda, özellikle diyelim inceleme videolarında kutu açılması, kamera testi, hız testi gibi bölümleri videoyu izleyen kişiler erişmekte zorlanabiliyorlar. O bölümlere erişmek için belki videoyu atlatmaları gerekecek ve atlatırken de ilgili bölümü bulmakta bile zorlanacaklar. Bu amaçla bu işi kolaylaştırmak için ve vakit tasarrufu sağlayabilmek için bu Chapters özelliği, yani bölümlere ayırma özelliği artık YouTuber'lar tarafından ciddi anlamda kullanılmaya başlandı. Bu özelliği şimdi videomuzda nasıl kullanırız konusuna değinelim. YouTube Studio'da ilgili videomuzu açtıktan sonra hemen yan taraftaki izleme olanağıyla videomuzu izleyeceğiz ve ilgili bölümleri parçalara ayıracağız. Bunun için videomuzdaki açıklama bölümüne geliyoruz. Açıklama bölümünde istediğimiz bir yere kullanabiliriz. İster en alta yapabiliriz, ister ortaya yapabiliriz. Fark etmiyor ama bunu görünen bir yere yapmakta fayda var. Çünkü e, izleyiciler bu açıklama bölümündeki linklere de tıklayarak ilgili bölümlere erişebilirler. Bu yüzden olabildiğince açık bir yere yazmakta fayda var. Chapter'ın başlaması için öncelikle sıfır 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 dememiz gerekiyor. Yani bu sıfır sıfır olmadığı durumda videomuzdaki bu chapter'lar gözükmeyecek. Bu yüzden sıfır sıfırla başlatmak zorundayız. Ve buraya bir isim veriyoruz. Başlangıç. Daha sonra videomuzu izleyerek ilgili bölümlere bulacağız.
Tanıtım dedik. sıfır bir kırk yedekleme, sıfır üç elli beş yedekten geri yükleme, test diyoruz ve son olarak da on altı yirmi beşe kapanış. Bu şekilde ilgili parçaları böldükten sonra kaydet diyerek videomuzdaki değişiklikleri kaydediyoruz. Ve daha sonra ister buradaki bağlantı linkini kopyalayarak ya da istersek direkt buradan YouTube'da izle seçeneğini kullanarak videomuzu açalım ve durumunu gözlemleyelim. Evet, gördüğünüz gibi parçalara bölündü. Yedekleme, yedekten geri yükleme, test gibi bölümlere bu şekilde ayırmış olduk. Aslında hemen aşağıda da zaten açıklama bölümünde de bunları görüyoruz. sıfır bir kırka bastık örneğin. Buradan direkt hızlı bir şekilde de erişebilmemiz mümkün. Ya da bu ilerleme barından da istediğimiz bölümlere atlayabiliyoruz. Bu özellik eski videolarımızda, yani, e, mesela diyelim ki, e, YouTube'a eklediğimiz, yüklediğimiz eski videolarımızda hemen devreye girmeyebiliyor. Biz bu örneği yaparken, bu videoyu çekerken çok eski bir videomuzda bu özelliği kullanmaya çalıştık. Normal açıklama bölümünden erişebilirken bu status bara parçalar gelmedi yani. İstediğimiz, e, örneği oluşturamamıştık. Fakat güncel bir videoyla bu örneği yaptığımızda sorunsuz bir şekilde çalıştığını gördük. Yani bu şekilde Chapters özelliğini kullanabilmek için herhangi bir kısıt bulunmuyor. Sadece güncel videolarda, e, şu an için en azından, e, çalışıyor. Eski videolarda belki, e, cache'ten dolayı da olabilir. Yani, e, eski video olduğu için belki YouTube onu hala eski, e, ön belleğinden okuduğu için de görememiş olabiliriz. Sormak istediğiniz sorular veyahut da yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.